Merhaba yavrularım. Üçüncü dersimiz ilk yardım. Konumuz herhangi bir çarpma sonucunda deri bütünlüğünün bozulmasıyla ortaya çıkan durumlar ki bunlara yaralanmalar deniyor. Herhangi bir çarpma, çarpışma, travma etkisinde kalma, düşme veya düşen bir cismin etkisinde kalma sonucunda deri ve deri altı organ ve doku bütünlüğünün bozulmasına yara deniyor. Yaranın meydana gelmiş olduğu olaya da yaralanma deniyor. Bu yaralanma sonucunda alınan cismin özelliğine göre deri bütünlüğünde bozulma meydana gelebiliyor. Deri altı organ ve dokularda etkileşim olabiliyor. Kanamalar meydana gelebiliyor. Eğer herhangi bir darbe sonucunda deri üzerinde dışta problem yok, ancak içeride alınan darbenin etkisiyle kapiller damarlarda bir etkileşim söz konusu ise ve kan sızma durumu söz konusu ise bu sızan kan sonucunda bölgede ekimoz dediğimiz de mavileşme veya siyaha dönük bir durum gelişebilir. Veya bazen büyük damarlarda, arter veya arteriyollarda veya venlerde yırtılma meydana gelebilir, kan göllenmesi oluşabilir. Buna da hematom oluşması deniyor ki bu da tabii tehlikeye sebep olabilir. Bazen alınan darbenin etkisine göre de kemiklerde kırıklar da meydana gelebilir. Bu kırık da içerideki organları yırtabilir, etkileyebilir. Bu da bir başka yara oluşmasına sebep olabilir. Yaranın meydana gelmesinde etkili olan cismin özelliğine göre de ve yaranın meydana gelmiş olduğu şekline göre de yaralar değişik isim almakta. Örneğin herhangi bir sürtünme sonucunda derinin dış yüzeyinde etkileşim meydana gelmişse buna sıyrık yara deniyor ki sıyrık yaralarda hani bölgedeki kapiller damarlarda da etkileşim olabilir. Hafif bir kan sızması meydana gelebilir. Herhangi bir keskin cisim, bu bıçaktı, camdı, tenekeydi gibi etkenlerle yara meydana gelmişse buna kesik yaralar deniyor. Kesik yaralarda cismin etkisinin özelliğine göre bazen parçalı bir yara da meydana gelebilir ki bunlar bazen cismin kesici olma özelliğine göre de iki taraf düzgün bir şekilde ayrılmıştır. Yüzeyler fazla ayrılabilir. Herhangi bir künt cisim etkisiyle yara meydana geliyorsa buna da ezik yaralar deniyor ki genellikle trafik kazalarında ve herhangi bir cisim etkisine kalma sonucunda ezik yaralar daha fazla görülebilir.
Sivri bir cisim etkisiyle işte demirdi, ağaçtı veya kurşun etkisiyle yara meydana gelmişse bunlara da delici yaralar deniyor. Ha burada özellikle tabii kurşun sonucunda yara meydana gelmişse bu kurşun içerideki organları da parçalayabilir. Bu da ayrı bir tehlikeli duruma sebep olabilir. Açık yaralarda bazen uzun süre beklenme sonucunda veya herhangi bir cerrahi müdahalede dikişlerin ayrılması sonucunda veya kenarları düzgün olmayan yaraların fazla beklemesi sonucunda veya çok kirli durumlarda ateşli silah yaralanmalarında enfekte yaralar da meydana gelebilir. Yaranın vücuttaki oluşuna göre de özellikleri farklı tanımlanabilir. Özellikle kesik yaralarda kenarları 2-3 santimden fazla açılmışsa, hayvan ısırmaları söz konusu ise, herhangi bir yabancı cisim saplanmışsa ve de çok fazla derinde ise veya işte kurşun bir taraftan girip diğer taraftan çıkma durumu söz konusu ise bunlar da ciddi yaralar kapsamı içerisinde kabul edilebilir. Yara meydana geldiği zaman da yapılabilecek ilk yardım olayları çok çok basittir. Öncelikle her olayda olduğu gibi önce kendi canımızı diyeceğiz. Can güvenliğimizi sağlamaya çalışacağız. İkinci durumda yaralanmış kişinin yaşam bulguları, yani bilinç durumu, solunum ve dolaşım durumu kontrol edilmesi gerekiyor. Üçüncü durumda 112'ye haber verilmesi gerektikten sonra yaralanmanın olduğu bölgeye müdahale etmeye başlayacağız. Her koşulda yaranın olduğu bölgenin üstte kalmasına özen göstermemiz gerekiyor. Herhangi bir temizleme olayı yapılmayacak. Sadece sabun veya su varsa yaranın kenarları sabunlu su ile yıkanabilir. Temiz bezle üzerini kapatacağız. Dış etkenlerden korumaya çalışmak amacıyla. Hiçbir koşulda yaranın içini kurcalamaya çalışmayacağız. Herhangi bir tıbbi malzeme, alkoldü, tentürdiyottu, merhemdi, pomattı gibi maddeler kullanılmayacak ve de hangi bölgede olursa olsun batan bir cisim söz konusu ise hiçbir zaman çıkartılmaya çalışılmayacaktır. Ha batmış olan cismin de etrafı yumuşak malzemeyle desteklenmeli ki ileri geri sağa sola oynadığı zaman yaranın genişlemesine sebep olmaması anlamında. Trafik kazalarında genellikle en fazla baş ve omurga yaralanmaları meydana gelmekte ki burada da baş ve omurgada yaralanmanın meydana gelmesi sonucunda da sakat kalma olasılıkları %50-60 düzeyinde, ölümler ise %80'e yakın düzeyde Ortaya çıkmaktadır. Baş ve omurga yaralanmalarında da yapacağımız fazla bir olay da yok. Tabi sakat kalmaması için öncelikle hiçbir zaman hareket ettirilmemesi gerekiyor. Kulaktan ve burundan kan geldiği durumlarda hiçbir zaman kanın engellenmesine çalışılmayacak. Kan akmasına izin verilecek ve yaşam bulguları kontrol edilerek en kısa yoldan sevk etme işlemini sağlamaya çalışmamız gerekiyor. Bir de her bölgede yaralanma meydana geldiği zaman yaranın olduğu bölgenin üstte kalması sağlanırken sadece omurga yaralanmalarında yaranın olduğu bölgenin altta kalması sağlanıyor ki hareket engellensin, felç meydana gelmemesi için. Herhangi bir kaza sonucunda göğüs bölgesinde açık yara meydana gelebilir veya batmış bir cisim olabilir. Açık yara meydana geldiği zaman en büyük sıkıntı açık olan bölgeden göğüs bölgesine hava girecek olması, bunun da akciğerin sönmesine sebep olabilecek olması. O bakımdan hava girişinin mutlaka engellenmesi gerekiyor. Engellemek için de öncelikle temiz elle kapatacağız. Varsa yanımızda plastik malzeme veya naylonla yarayı kapatacağız. Üç tarafı sarılacak, bir tarafı açık kalmak şartıyla. O da yoksa temiz bezle kapatacağız. Oturtarak veya yarım oturtacak şekilde hastaneye sevk edilmesi gerekiyor. Batmış bir cisim söz konusu ise de daha önce de söyledik, hiçbir zaman çıkartılmayacak. Etrafı desteklenmek suretiyle sevk işlemine bakılacak. Karın bölgesinde yara meydana geldiği zaman da karındaki organa vücut dışına çıkmış olabilir. Bu tabi ayrı bir tehlike. Karındaki organa vücut dışına çıkmış diye yerine koymaya çalışmayacağız. Yara üzerine toplatacağız. Tabi yine öncelikle kendi canımızın güvenliğini almamız gerekiyor. Yaşam bulguları kontrol edecek. Şok meydana gelmesin diye yaralıyla konuşma sağlanacak. Dışarı çıkmış organlar yara üzerine toplanacak. Yaranın vücut eksenine göre, yönüne göre de bacakların durumu önemli. Vücut eksenine paralel olan yaralanmalarda bacakları uzatılacak. Vücut ekseni dik olduğu zaman da bacakların dizden kıvrılması gerekiyor. Hiçbir koşulda da açık karın yarası olan bir insanlara herhangi bir şey yedirilmeyecek ve de içirilmeyecek. Bu arada sevk işleminde de şok meydana gelmemesi için de yaranın durumu kontrol edilmesi gerekiyor. Su isteği olduğu zaman da ıslak bezle dudaklar ıslatıldığı zaman hem psikolojik anlamda hem de fizyolojik anlamda yaralıyı rahatlatmış oluruz ki bu da şokun önüne geçmemizde bize faydalı olacaktır. Gelecek hafta görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum. Sağlıcakla kalın yavrucuklarım.